HEPİNİZE YEPYENİ BİR VİDEODAN DAHA MERHABA ARKADAŞLAR, BEN VELİ. BUGÜN YENİ BİR GÜNE DAHA UYANDIK. BURADA KAHVALTI YAPILABİLECEK EN GÜZEL YER EKOR. ORADA KAHVALTI YAPACAĞIZ VE SAHİLE GİDECEĞİZ. GAZİMAĞUSA SOKAKLARINI TURLAYACAĞIZ. HALK BURAYA MAGUSA DİYOR. SOKAKLAR BÖYLE. YOLLAR BİRAZ ESKİ. ÇÖPLER DE HAFTADA BİR TOPLANIYORMUŞ BURADA. GERÇİ NÜFUS AZ, ONDAN KAYNAKLANIYOR DA OLABİLİR. BU BENİM KIBRIS'A 4. GELİŞİM. SOKAKTA VESAİRE ÇOK FAZLA KEDİ KÖPEK VAR. HALK BURADA HAYVANLARI ÇOK ÇOK SEVİYOR. OO, KAMERADA ÖRÜMCEK VARDI. EVET, BURADA BÖCEK NÜFUSU DA FAZLA. BU ARADA BURADA DA TÜRK LİRASI GEÇİYOR. HARİCİ BİR PARA BİRİMİNE DÖNÜŞTÜRMENİZE GEREK YOK. İNŞAATLAR GENELDE BÖYLE. İKİŞER KATLI, ÜÇER KATLI, BAZI EVLERDE İŞTE BÖYLE 5 KATLI. ÇOK FAZLA ÖĞRENCİ VAR. DIŞARIDAN GELEN ÇOK İNSAN VAR. YANİ GEÇİM KAYNAĞI BİR TURİZM, İKİ ÖĞRENCİLER. MESELA BURADA ADAKENT ÜNİVERSİTESİ VAR. BU ADAKENT ÜNİVERSİTESİ'NİN DİŞ HEKİMLİĞİ BÖLÜMÜ BAYAĞI MEŞHUR. SAĞ TARAFTA İLKOKUL. BİR KURYE DAHA. HALK GENELDE DIŞARI ÇIKMAYI PEK FAZLA SEVMİYOR. SEBEBİ DE ŞU: NEM VE SICAK. BU YÜZDEN DE HALK EVİNDE OTURMAYI TERCİH EDİYOR. O YÜZDEN DE GENELDE DIŞARIDAN SİPARİŞ VERİYOR. BEKLEDİĞİMDEN DAHA GÜZEL. BİR TADINA BAK. SEN DE BEĞENDİN DEĞİL Mİ? BURADA TRAFİK TERSTEN AKIYOR. NORMALDE TÜRKİYE'DE ARABALAR SAĞDAN GİDER. BURADA SOLDAN GİDİYOR. BURADA MESELA SOLLAMA YOK. SAĞLAMA VAR. HIZLI GİDİYORSANIZ ARABANIN SAĞINDAN GEÇİYORSUNUZ. YOLA ADIMINIZI ATTIĞINIZ AN BÜTÜN ARABALAR DURUYOR. TIRLAR BİLE DURUYOR HATTA. BURASI DA BURANIN HASTANESİ. YAŞAM HASTANESİ. BURALAR SANAYİ. TÜRKİYE'YE GÖRE ÇOK FAZLA GELİŞMİŞ DEĞİL. BİR DE BEN KONYA'DAN GELİYORUM. SANAYİ MEMLEKETİNDEN GELİYORUM. O SEBEPLE BANA ÇOK KÜÇÜK GELİYOR BU SANAYİ. AĞAÇLARIN ÇOĞU ZATEN PALMİYE AĞACI. GENEL OLARAK ARABALARIN ÇOĞUNLUĞU MERCEDES, NİSSAN VE TOYOTA. NEDENSE ÇOK SEVİYORLAR MERCEDES'İ. HER TARAF MERCEDES DOLU. ALKOL FİYATLARI ÇOK ÇOK UYGUN. GENELDE ÇOĞU KİŞİ ALKOL TÜKETİYOR. SEVİYORLAR BAYAĞI. MESELA BİRANIN FİYATI KOLADAN DAHA UCUZ. MAĞUSA LİMANI DEDİKLERİ LİMANA GİDİYORUZ ŞİMDİ. BEN DAHA ÖNCE GELMİŞTİM. GERÇEKTEN ÇOK GÜZEL. HATTA ŞARKISI DA VAR YA, MAĞUSA LİMANI LİMANDIR LİMAN, UYAN ALİM UYAN DİYE. LÜKS ARABALAR DA ÇOK FAZLA VAR. SEBEBİ KUMARHANELER. KUMARHANE SAHİPLERİ BURADA ÇOK AŞIRI ZENGİN OLUYOR. ŞURADA DA BİR PORSCHE VAR. 911 CARRERA 4. YA BU BENİM ÇOK FAZLA GARİBİME GİTTİ. ÇOK FAZLA İNŞAAT VAR. AMA ÇOĞU DA YARIM KALMIŞ. 150 TANE İNŞAAT GÖRDÜYSEM BUNUN 60 TANESİ FALAN YARIM BIRAKILMIŞ İNŞAAT. ÖYLE DURUYOR YANİ. ARKADAŞIMA SORDUM, O DA ŞÖYLE BİR ŞEY SÖYLEDİ. ÖRNEK VERİYORUM. 3 SENELİK İNŞAAT İZNİ ALIYORMUŞ. 3 SENE İÇİNDE BİNAYI BİTİREMEZSE YARIM KALMAK ZORUNDA KALIYORMUŞ. İKİNCİ BİR İZNİ ALANA KADAR İNŞAATA DEVAM EDEMİYORMUŞ. BURASI DA GALERİ. OO, ÇOK GÜZEL MOTORLAR VAR. MT-15. AA, BU MOTORDAN TÜRKİYE'DE YOK. Aa, R15. R15 DE YOK TÜRKİYE'DE. SAĞ TARAFINDA DA MAĞUSA KALESİ VAR. KALE İÇİ DİYE GEÇİYOR BURASI. BU ARADA KIBRIS'TA ULAŞIM YOK. NASIL YOK? SADECE TAKSİ ŞANSINIZ VAR. OTOBÜS VESAİRE YOK. AMA OTOSTOP ÇEKERSENİZ DE ÇOĞU ARABA ZATEN TEREDDÜT ETMEDEN ALIYOR SİZİ. ÇÜNKÜ BURADA OTOSTOP GELENEĞİ FAZLASIYLA VAR. BENİM HİÇ HOŞNUT OLMADIĞIM BİR DURUM. KERTENKELELER. ÇOK FAZLA KERTENKELE VAR ŞEHİRDE. ŞU KADAR FALAN DEĞİL Mİ? ŞU KADAR FALAN KERTENKELE VARDI YOLDA. KALINLIĞI BÖYLE FALANDI. TİKSİNDİRİCİ YANİ, BEN SEVMİYORUM. SOL TARAFTA DA KÜÇÜK GÖLET GİBİ BİR ŞEY VAR. YILANLAR, KERTENKELELER, FARELER, BÖCEKLER HEP BÖYLE YERLERDE YAŞIYOR. BU GAZİMAĞUSA KIBRIS'TAKİ FUTBOLU EN FAZLA SEVEN ŞEHİR. BAYAĞI FUTBOL OYUNCUSU VAR BURADA. ONLARIN STADYUMU DA BURASI. BURADA MAÇ VESAİRE OLDUĞUNDA BAYAĞI KALABALIK OLUYOR İÇERİSİ. İZLEMEYİ SEVEN DE ÇOK FAZLA VAR.
Evet, şimdi sizinle birlikte Mağusa Limanı'nın zirvesine çıktık. Denizi gerçekten çok güzel. Bulutların güzelliğine bakın. Bunlar feribotlar. Türkiye'ye yük taşıyor, yolcu taşıyor, tır taşıyor. Karşımızda zaten sonsuz deniz, ucu bucağı görünmüyor. Ada olduğu için Kıbrıs. Şimdi şu yukarı kısma çıkacağım. Size oradan daha net göstereceğim. Bu köşe kısma pek yaklaşmayacağım. Çünkü geçenlerde bir video görmüştüm. Bir tane adam kavga ederken aşağı bir şey atarken kafası ağır basıyor ve aşağı düşüyor. Şeytan iteler derler ya, o yüzden çok fazla oraya yaklaşmayacağım. Etraf şöyle çok güzel, görüyorsunuz zaten. Aslında buraya gelip kola çekirdek yapacaksınız. Şuraya oturacaksınız. Yanınıza en sevdiğiniz kişiyi alacaksınız. Sohbet bir sarar bir sarar var ya. Buraya çıkmak için şu merdivenleri çıkmanız gerekiyor. Havada sıcak olunca yoruyor insanı. Şimdi elimi şıklatacağım ve aşağıda olacağım. Gördüğünüz gibi tek hareketimle aşağı inebiliyorum. Burası önceden o bahsettiğimiz limana bağlanıyormuş. Ama şimdi kapatmışlar burayı. Bu proje Türkiye Cumhuriyeti tarafından finanse edilmiştir diyor. Bu ne heykeli ya? Bayağı eskimiş bir heykel. 1489-1571 yıllar arasında Kıbrıs'ta ticaret kolonisi kurmuş olan Venediklilere ait olan aslan heykeller Gazimağusa'nın da sembolü haline gelmiştir. Halk arasında günlük olaylarda şikayetini git aslancığa yap sözü de yerleşmiştir. Çünkü insanlar şikayetleri olduğunda aslanın kulağına fısıldardı. Sonra unuturlarmış. Burada da bisiklet kiralama yerleri var. Buraya gelen turistler memlekete dönerken hediyelik vesaire alıyorlar. Bunların hepsi hediyelikçi. Burası da o bahsettiğimiz Mardon'un olduğu yer. Mardon'un en üst katı çok güzel. Burası da o size bahsettiğim cami. Lala Mustafa Kemal Camii. Burası çok ünlü bir cami. Kale için arka tarafı burası da. Burası da az önce fotoğraf çektiğimiz yer. Buralar önceden hep yerleşim yeriymiş ama gitgide benliğini yitirmiş ve eskimiş, yıkılmış, dökülmüş artık zamanla. Mesela burası gelinlik dükkanı. Herhalde şu anda hala faaliyet gösteriyor burası çünkü içerisi temiz duruyor. Lala Mustafa Kemal Camii'nin arka tarafı. Cami gerçekten bayağı büyük bir cami. Bu sol taraf otopark mı? Şu sol taraf. Güzel bir alan aslında. Şuraya sahne kursalar, şuraya da koltuk sandalye koysalar çok güzel olur bence de. Az önce bahsettiğim liman. Burada restoranlar var. Plaja da çok az kaldı. Size plajı kesinlikle göstermek istiyorum. Denizin altında da video çekeceğim zaten. Biz saati şu anda 2.30-3 falan zannediyorduk. Saat 5'miş. 30 derece civarlarında şu an havanın sıcaklığı. Yalnız ben sağıma soluma bakmadan geçtim karşıya. O kadar alışmışım ki insanların durmasına.
2006'dan sonsuzluğa nur içinde yatsın inşallah. Eskiden Rumların, sonra da bizim Kıbrıs Türklerinin yaşadığı yer. Şu arka taraflar çok fazla göstermek istemiyorum. Başımın belaya girmesini istemiyorum. Çünkü askeriye bakıyor şu anda buraya. Ama bu ileri taraftaki Kapalı Maraş'ın diğer bölümüne girebiliyoruz. Eğer isterseniz bir günde oraya girerim. Oranın videosunu çekerim. Çok fazla tarihi anısı var. Ve insanın böyle tüyleri diken diken oluyor. Savaşın ne kadar kötü bir şey olduğunu gösteriyor aslında sizlere. O yüzden de zaten şu an tadilata girmiyor orası. Turistlere açılmış bir yer şu anda. Ücretsiz olarak girip gezebiliyorsunuz. Yüzmek için plaja gidiyoruz ya. O plaja giden yol. Buralar da çok güzel. Burası da Gazimağusa Türk Maarif Koleji. İşte az önce size bahsettiğim Kapalı Maraş'ın bir tarafı da burası. Bu gördüğünüz iki tane yüksek bina var ya, onların tamamı yıkık aslında. Ne cam var, ne pencere var, ne başka bir şey. Bu palmiye ağaçları çok güzel oluyor ya. Yani yüksek yüksek ya. İnsanın hoşuna gidiyor bayağı. Deniz bayağı güzel, bayağı temiz, çok temiz, çok güzel, çok berrak. İşte Kıbrıs denizi, Kıbrıs denizi dedikleri deniz bu. Gerçekten çok güzel. Şu berraklığa bakar mısınız? Harika gerçekten. Şu suyun güzelliğine bakar mısınız? O kadar güzel ki. Masmavi ya. Şuna bir bakın. Aşırı güzel. Suyun içinde bir de şöyle şeyler var. Onlar ne? Balık. Ve farklı bir balık.
Don't want my heart, you don't want my love. You just want me crying over you. You don't want my heart, you don't want my love. You just want me crying over you. And I'm thinking about you, thinking about, and I'm thinking about you, thinking about.